Yalı Çapkını'nın yeni bölümü merakla bekleniyor. Dizi reytinglerde rekor üstüne rekor kırarken önemli bir gelişme yaşandı. Ramazan Mert Demir ve Afra Saraçoğlu'nun başrollerinde yer aldığı diziye Star'da henüz ikinci bölümü yayınlanan Ömer dizisi konuk oluyor. Reşat isimli imamın oğlu olan müezzin Ömer'in dul bir kadına aşık olma sürecine ve ikilinin maruz kaldığı toplum baskısı nedeniyle imkansız hale gelen aşklarını anlatan dizi herkes tarafından geçer not aldı. O G M Pictures'ın üstlendiği hikayesi Gülseren Budayıcıoğlu'na ait olan projeye yapım şirketinin yeni başlayan dizisi Ömer'in oyuncuları Barış Falay ve Selahattin Paşalı, Reşat ve Ömer karakterleriyle konuk oluyor. İddialara göre Ömer ve Reşat bir cenaze nedeniyle Yalı Çapkını'na gelecek. Bu cenazenin de Halis Korhan'ın cenazesi olabileceği iddia ediliyor. Diğer iddia ise Ferit bir camide namaz kılacak ve orada İmam Reşat ve Müezzin Ömer ile karşılaşacak. Bakalım senaryo nasıl gelişecek, bekleyip göreceğiz. Ama yapım şirketi ve kanalın bu adımı doğru bir strateji olarak dikkat çekti.